Evet, Şehit Teğmen Taner Gönyeli iki bin yirmi iki tatbikatı on yedi Haziran'a kadar karadan ve denizden icra edilecek dedik ve Ulusal Kanal bu önemli tatbikatı yerinde izliyor. Arkadaşımız Ülkühan şu anda uzak bağlantıda karşımda ve hazır bu tatbikatın ayrıntılarını aktarmak üzere. Ülkühan.
Merhabalar e, Sayın Ulusal Kanal izleyicileri, değerli Ulusal Kanal izleyicileri. E, bur- size Kıbrıs'tan şu an e, bağlanıyorum. Buradaki e, o heyecanlı nefes kesen tatbikatı olabildiğince anlatmaya çalışacağım. Diğer günlerde size burada bağlantılar yapıyor olacağız zaten. E, kısaca başlayayım. Önce e, Şehit Teğmen Caner Gönyeli'yi anarak başlamak lazım. E, Kıbrıs Barış Harekatı'nda şehit düşen e, Caner Gönyeli'nin ismiyle on sekizinci kez e, bu tatbikat düzenlendi. Şimdiye kadar toplamda yüz dokuz bölgede e, bu tatbikat senaryoları aslında gerçekleşti. E, tatbikatların bölgede nefes kestiğini söyleyebiliriz. E, toplamda üç senaryo olarak gerçekleşti. E, karada ve e, denizde az önce sizlere karada gerçekleşen tatbikatı aktarmaya çalıştık. Şu anda e, ekranlarda siz de görüyorsunuz. Bundan sonraki tatbikatta yarın ve e, diğer günler ayın on yedisine kadar e, denizde devam edecek. E, tatbikatta bugünü anlatmak gerekirse e, şu şekilde devam etti. yüz bir Evler bölgesinde gerçekleşen tatbikat vatan sahası bölgesi olarak geçiyor. E, İzmir Ercan Havalimanı bölgesinde e, güzergahında seyreden bir yolcu uçağının tehlike sinyali vermesi ardından e, acil iniş yapılıyor, zorunlu iniş yapılıyor. Evet, <laughs> ekranda görüntüler üzerine de e, konuşayım biraz.
Görüyoruz, evet.
E, evet, e, orada farklı ülkelerden katılımcıları da görüyoruz. Toplam dokuz ülkeden e, on ateşenin katılımıyla, gözlemci e, katılımlarıyla gerçekleşti. Burada önemli olan e, başta Pakistan ve e, Azerbaycan olmak üzere dokuz ülkeden e, gözlemci olarak katılım sağlandı. E, bölgede gerçekten nefes kesti bugünkü tatbikat. E, Türk askerinin, Türk ordusunun, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e, ve Türkiye Cumhuriyeti askerlerinin refleksleri e, ne kadar kuvvetli olduğunu, ne kadar buna hazırlıklı olduklarını aslında gördük. Çok hızlı bir şekilde gerçekleşti tatbikat. E, uçak içerisinde kalan ve bölgede kalan kazazedeler kurtarıldı. Türk Hava Yolları'nın e, sesimi alabiliyorsunuz sanırım, değil mi?
Duyuyoruz Ülkühan. Lütfen devam et.
Oradan.
E, Hava Kuvvetleri'nin Jandarma Güvenlik Komutanlığı'nın helikopterleri ve keşif uçuşları yapan e, yine uçakları bölgede tespitlerde bulundular. Kazazedelerin olduğu bölgeye hızla müdahale etti. Aynı şekilde ekipleri ve itfaiye bölgede hazır bulundular. Hızlı bir şekilde ilk yardım müdahalelerinin yapılması ardından helikopterle tahliyeleri gerçekleştirildi. Ee, özellikle yamaç bir dağlık alan olduğu için yamaç bölgesinde düşen kazazedelerde yine ip köprüler e, kurularak bölgeden kurtarıldılar. E, bölge emniyeti de bölge, e, çok hızlı bir şekilde alındı. Ambulanslar, itfaiyeler bölgeye çok hızlı bir şekilde geldi. Uzun soluklu bir çalışmanın olduğunu gördük. E, gerçekten bölgede de nefes kesti. E, Ersin Tatar, Sayın e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da e, gerçekleşen tatbikatın ardından bir açıklama yaptı.
Cumhurbaşkanı.
Yaptığı açıklamada da hem tatbikatın önemine vurgu yaptı. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki o işbirliğine güvene dayalı e, her alanda hem askeri e, hem diplomasi alanındaki işbirliğine de vurgu yaparak özellikle bu tatbikatın Doğu Akdeniz'deki e, önemine anlattı. Bölge şartlarından bahsetti, içerisinde bulunduğumuz süreçten bahsetti. Bunun e, önemini de Ersin Tatar e, dile getirdi. Güçlenmesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güçlenmesi ve egemenlik vurgusu çokça yer aldı. Öte yandan dün de gerçekleşen bir, bir görüşme vardı. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mevlüt Çavuşoğlu, onlar da Kıbrıs'talardı. Bu görüşmeyi de hatırlattı.
Evet.
Tekrardan e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a e, ve Mevlüt Çavuşoğlu'na teşekkürlerini iletti. Tatbikatların devam edeceğini e, ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her geçen gün daha da güçlendiğini e, orada dile getirdi. Diğer günlerden de bahsetmek istiyorum. Şimdi bir sonraki e, senaryolar, yani tatbikatın diğer safhaları e, Doğu Akdeniz'de gerçekleşecek. Yarın da e, denizden bu tatbikatları takip ediyor olacağız. Sizlere de onları e, en hızlı şekilde tabii ki aktaracağız. E, onun dışında e, şu vurguyu tekrardan yapmak lazım. dokuz ülke gözlemci olarak katıldı. E, Azerbaycan e, ve Pakistan'da başta olmak üzere e, katı, gözlemci olarak ülkelerin katılması Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin artık tanınmasına yönelik adımların hızlandığı mesajını da aslında oradan e, bize verdiklerini söyleyebiliriz. E, onun dışında e, bu on sekizinci kez bu tatbikatın gerçekleşmesinde e, iki yüz seksen beş personel görev aldı. Çok sayıda Mehmetçiği orada gördük biz de. E, onlar da büyük bir e, operasyon, büyük bir hazırlık içerisindeydiler. Diğer günler için de aynı nefes kesen tatbikatların devam edeceğini biz buradan e, biliyoruz, hissediyoruz da. Bizzat yaşayarak göreceğiz. E, siz değerli Ulusal Kanal izleyicilerine de bunu aktarıyor olacağız diğer günlerde diyelim. E, ve sizlerin sorusu varsa alabiliriz.
Teşekkür edelim biz de o zaman. Çok teşekkür ediyoruz. Gayet güzel anlattın. on yedisine kadar devam edecek. Muhtemelen yarın da deniz tatbikatının deniz kısmında devam eden tatbikatla ilgili ayrıntıları senden alırız. Görüntüleri bizlere aktaracağınızı umut ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz. Efendim.